Hayırlı akşamlar değerli okurlar. Son bölümümüzde kuşlar padişaha varmanın yolunu, yordamını öğrenmek için kılavuzları olan Hüdhüd'e sorular sordular. Onun esrar dolu sözlerini çıt çıkarmadan dinlemeye koyuldular. sekizinci Bölüm. Bir kuş Simurg'a, ey önderimiz, nasıl oldu da sen bizi geçtin, Allah'a bizden daha fazla yaklaştın diye sordu. Sen bizim gibi bir kuşsun, biz de senin gibi. Farkımız nerede? Bizim canımızda ne günah vardı da senin payına temiz ve halisi düştü, bize tortusu kaldı. Hazreti Süleyman'ın gözü bir kez bana düşüvermişti ey kuş. Bu eriştiğim devlet o bakışın sayesinde. Altınla gümüşle elde etmedim ben bunu. Bu makam ibadetle elde edilebilir mi ki? Şeytan da epey ibadette bulunmuştu ama ona faydası olmadı. Sen ibadetini sakın terk etme ama ibadetine de güvenme. Ömrünü ibadetle geçir ki Hazreti Süleyman sana da baksın. Ona dost oldun mu ne söylesem anlatamam, söylediklerimin hepsinden ileri geçer, yücelere çıkarsın dedi Hüdhüd. Sultan Mahmud bir gün sarayından ayrıldı. Tek başına şehri gezmeye koyuldu. Deniz kıyısından geçerken dertli bir çocuk gördü. Çocuk ağını denize salmış, balık tutmaya çalışıyordu. Yüreği daralmıştı, pek sıkkındı. Sultan selam verdi, çocuğun yanına oturdu. Çocuğum dedi, neden böyle dertlisin? Bu yaşta belini büken nedir? Çocuk, efendim biz yedi kardeşiz. Babamız yok, anamızsa kötürüm. Başka kimsemiz yok. Her gün böyle sahile gelir, balık tutmaya uğraşırım. Tutabilirsem akşam karnımız doyar, yoksa geceyi aç geçiririz diye cevap verdi sultana. Sultan, a dertli çocuk dedi, var mısın seninle ortak olalım. Çocuk kabul etti. Sultan ağı denize saldı. Kısa zamanda çocuğun sepeti balık doldu. Çocuk şaşırdı bu işe. Yiğit dedi, bahtın pek açık, balıklar o yüzden ağına geldi. Bende bu talih yoktu. Sultan, oğlum balık tutanın kim olduğunu bir bilseydin. Asıl senin talihin açıldı şimdi. Çünkü sana balık tutan sultandır. Sultan ayağa kalktı, atına bindi. Çocuk, payına düşeni alsana deyince, bugün payımı almayacağım ama yarın ağına ne düşerse benim olsun. Fakat yarın sen benim avım olacaksın ve ben avımı kimseye vermem dedi. Atını sürüp gitti.
Ertesi gün Sultan Mahmud ortağını hatırladı. Bir adamını gönderip çocuğu getirtti, tahta yanı başına oturttu. Vezirler itiraz ettiler. Sultanım, bu fakir bir çocuk diyecek oldular. Sultan, ne olursa olsun, madem ki ortağımız, ondan yüz çevirmek olmaz dedi. Bu işi bilmeyen birisi çocuğa, sen bu mertebeye nasıl eriştin diye sordu. Çocuk dedi ki, keder geçti, neşe zamanı geldi. Bir gün bir devlet sahibine rastlayıverdim. İşte o yüzden. Padişahın biri bir katili işkenceler yaparak öldürmüştü. O gece bir sufi katili rüyasında cennette gezinirken gördü. Bu işe hayret etti, katile sormadan duramadı. Sen dünyadayken hep seni utandıracak işler yapmıştın. Yaptığın işlerle bu makam kazanılmaz. Söylesene, sen bu makamı nasıl elde ettin dedi. Katil dedi ki, beni öldürürlerken oradan Habibi Acemi geçiyordu. O yol piri bana gizlice bir bakıverdi. İşte gördüğün bu makamı, hatta daha fazlasını o bakış sayesinde elde ettim. İnsana her işinde sığınak olacak bir pir gerektir. Yola tek başına girme, bu karanlık denize kör gibi dalma. Yol uzun, gözün bozuk. Kılavuzun olmadan yol ile kuyuyu nasıl ayırt edebilirsin? Bir devlet sahibinin gölgesine gir ki ileride utanmayasın. Sultan Mahmud bir ceylanı takip ederken askerlerinden uzaklaştı, gide gide bir patika yola vardı. Yol üzerinde ihtiyar bir adam sırtı diken demetleri dolu eşeğiyle gidiyordu. Eşek aniden tökezledi. Sırtındaki diken demetleri yola döküldü. Sultan ihtiyara yanaştı, yardım teklif etti. Elbette dedi ihtiyar, bana yardım edersen fayda görürüm, sense ziyan etmezsin. Görüyorum ki güzellikten nasibini almışsın. Güzel yüzlüler lütuf sahibi olurlar. Padişah lütfedip atından indi. Gül gibi elleriyle dikenleri eşeğe yükledi. Sonra atına binip adamlarının bulunduğu yere doğru gitti. Adamları yanına ulaşınca emretti. Şu ileride eşeğiyle giden bir ihtiyar var. Tutun yanıma getirin dedi. İhtiyarı tuttular, sultana getirdiler. İhtiyar diken yüklettiği adamı sultanlık tahtında görünce dehşetle utandı, içinden Ya Rabbi, meğerse Sultan Mahmud'a hamallık yaptırmışım. Şimdi ben halimi kime anlatayım diye geçirdi. Sultan, a ihtiyar, söyle bakalım nasılsın diye sordu. İhtiyar, benimle oyun oynama, tanımamazlıktan gelme dedi. Halimi biliyorsun, yoksul bir ihtiyarım. Yük taşırım. Gece gündüz çölden ovadan topladığım dikenleri şehre götürüp satarım. Elime geçenle de ancak kuru ekmek alırım. Elinde ise sen bana ekmek ver.
Padişah, fiyatın nedir, dikenleri kaça satarsın diye sordu bu sefer. Sultanım, ucuza almaya kalkışma, onları on kese altına bile satmam dedi ihtiyar. Askerler adama, ahmaklık etme, bunlar ancak iki kuruş eder, amma da ucuza satıyorsun dediler. İhtiyar, doğru, hepsi ancak iki kuruş eder ama böyle müşteri de her zaman bulunmaz dedi. Onun gibi bir devletli dikenlerimi elleyinceye kadar fakirlik bana nice dikenler yüklemişti. Evet, bunlar yalnızca diken, değersizler. Ama sultan onlara elini sürünce yüzlerce gül bahçesi meydana geldi. Değerleri bir iken bin oldu. Sonra bir kuş söz aldı. Ey ulu kılavuzumuz, ben güçsüzüm, yola nasıl çıkayım diye sordu. Kuvvetim yok, pek acizim. Şimdiye kadar hiç böyle bir yol görmemiştim. Vadi uzun, yol zorlu. Böyle giderse ben ilk durakta ölürüm. Böyle bir iş herkesin harcı değil ki, erlerin bile utançtan başlarını hırkalarına çektikleri böyle bir yolda benim gibi bir yoksul ne yapar? Ömrüm yollarda biter de yolun sonunu görmek nasip olmaz bana. Adonup kalmış kuş dedi Hüdhüd ona. Dünya baştan başa pislikle doludur. Böyle olduğu halde insanlar sarı kurtçuklar gibi onun için ölüyorlar. Biz de bu yolda ölsek değmez mi? Aşk adamın adını kötüye çıkarır, doğru. Ama hiç olmazsa süprüntücü, hacamatçı demezler. Aşık derler. Halk ne derse desin aldırma. Halkın demesiyle yatıp kalkan kişiye de sen ölü de. Çünkü perde ardında olandan bir haberdir o. Eğer iş eriysen haydi yola ayak bas. Yok değilsen otur masal dinlemeye devam et. Aşk ağacının meyvesi muratsızlıktır. Kimin bir isteği, dileği varsa durmasın, başını alıp gitsin buradan. Aşk bir gönüle girdi mi başka hiçbir şey yer almaz o gönülde. Bu dert eri yerlere çalar, yüreğini kanlara bular. Bir an bile kendi haline bırakmaz. Öldürür de sonra kan diyetini ister. Su verse eziyetle verir, ekmek verse kanla yoğurur da sunar. Bu yola girmiş bir er tehlikeler deryasına düşüp ciğerini yaralamadıkça nasıl olur da bir lokma ekmek yiyebilir?
Şeyh Harkani Nişabur'a ulaştığında yorulmuş, hastalanmıştı. Hırkasına bürünüp bir köşeye düştü kaldı. Bir haftayı aç bir ilaç orada geçirdi. Açlık dayanılmaz bir hal alınca dua etti. Ya Rabbi, bana bir lokmacık olsun ekmek yolla dedi. Hatif, kalk, Nişabur meydanını güzelce süpür. Meydanı süpürürken yarım altın bulacaksın. Onunla ekmek alır, karnını doyurursun dedi. Şeyh, süpürgem küreğim olsaydı bu hale mi düşerdim? Benim hiçbir şeyim yok. Zulmetme de zahmetsizce ekmek yolla dedi. Hatif bu sefer, ekmek isteyene meydanı süpürmek kolay gelir dedi. Şeyh zor zahmet kalktı. Arayıp tarayarak bir süpürge ve kürek buldu. Meydanı güzelce süpürdü. Son küreğin içinde altını buldu. Sevinçle ekmekçiye koştu, ekmek aldı. Sıra para vermeye gelince şeyh altını meydandaki küreğin içinde unuttuğunu hatırladı. O anda pirin içine öyle bir ateş düştü, öyle üzüldü ki feryada başladı. Deli gibi koştu. Utancından yıkık bir binaya kaçtı. O dertle viraneye girdiğinde bir de ne görsün? Süpürgesiyle küreği köşede duruyor. Şeyh sevincinden şaşırdı. Ya Rabbi, niçin dünyamı karartıp ekmeği zehir ettin? Al ekmeği, ver huzurumu dedi. Hatif dedi ki, ey hiçbir şeyi beğenmeyen, ekmek katıksız yenir mi? Ekmeği katıksız olarak almıştın. Biz de sana katık verdik, şükretsene. Bir köşede yalnız başına yaşayan bir meczup vardı. Şöhretli birisi meczubun yanına gitti. Dedi ki, sende liyakat görüyorum ben. Bütün duygularını bir tek yere bağlamış, orada toplamışsın. Kalbin perişan, aklın dağınık değil. Ben nasıl dediğin mevkide olayım ki dedi meczup. Beni bütün gün sinekler rahatsız eder, geceleri de pireler uyutmaz. Nemrud'un burnuna küçücük bir sivrisinek girmiş, o sersemin beynini dumanla doldurmuştu. Bilmem ki ben de zamanın Nemrud'u muyum ki sevgiliden nasibim yalnız sinek ve pire. Başka bir kuş, ben günahkar birisiyim, sırtta günah yüküyle bu vadiler aşılır mı dedi. Boğazına kadar çamura batmış bir sinek kaftandaki simurga nasıl ulaşır? Bu kadar günahla yolda bile yürünmezken padişahın huzuruna ne yüzle varılır? Hüdhüd, ondan ümidini kesme dedi günahkar kuşa. Durmadan onun lütfunu dile, kerem ve ihsanını iste. Eğer elinden tevbe kalkanını atarsan işini daha da zorlaştırırsın.
Eğer Allah tevbeleri kabul etmeseydi, o kuluna nimetleri yollamazdı. Günah işlediysen tevbe et, korkma, tevbe kapısı hiç kapanmaz. Bir adam nefsine uymuş, birçok günah işlemişti. Pişman olup tevbe etti. Bir müddet böyle gitti. Sonra yine nefsine mağlup oldu, tevbesini bozup günaha daldı. Günahı işledikten sonra üzüldü, utandı. Tevbe etmek istedi ama cesaret edemedi. Günlerce ağladı. Ocakta pişen buğdaylar gibi yandı, yakıldı. Ağlarken uykuya daldığı bir gece Hatif şöyle seslendi ona. Ey tevbesini bozan! Sana azap edebilirdik ama etmedik, affettik. Tevbeni tekrar bozdun, hem de adam akıllı bozdun. Fakat gazap etmedik sana, zaman verdik. Şimdi yine döndün, geliyorsun. Eğer cenneti istiyorsan gel, kapıyı açtık. Günahı işleyen sensin, dönmeni bekleyen biz. Bir sufi Bağdat pazarını gezerken bir ses duydu. Bir satıcı, bir hayli halım var, çok ucuza satıyorum, alan yok mu diye bağırıyordu. Sufi satıcının yanına yaklaştı. Ucuza satıyorum diyorsun, hiçe de verir misin diye sordu. Satıcı, git başımdan be adam, sen deli misin? Kim hiçe karşılık başkasına bir şey verir dedi. Sufi, Allah veriyor dedi. Üstelik hiçe karşılık her şeyi veriyor. İstersen daha fazlasını da ihsan ediyor. Allah'ın rahmeti öğlen güneşi gibidir. Işığının ulaşmadığı yer olmaz. Rahmetinin büyüklüğüne bak ki bir müşrik için Resulünü azarlamıştı. Abbasi dedi ki, kıyamet günü herkes korku içinde beklerken asilerin ve günahkarların yüzleri günahlarından dolayı kararır. Herkes perişan olur. Elinde bir sermayesi olmayanlar şaşırıp kalır. Allah Teala da kullarının bu haline acır, yerden ta dokuz kat göklere kadar bütün göğü dolduran meleklerin ibadetlerini alır, bir avuç topraktan yarattığı kullarının başına atar. O an melekler bir vaveyla koparır. Ya Rabbi, neden ibadetlerimizi kullarına veriyor, bizi mahrum bırakıyorsun derler. Yüce Allah da onlara şöyle der. Ey melekler, size bu ibadetlerinizin faydası da yok, zararı da. İbadet topraktan yarattıklarıma lazım. Ekmek aç olan adama gerektir, tok olana değil.